Tarihin en korkutucu savaşçı grupları hangileri? Spartalılar, aşılamaz duvar olarak biliniyorlardı. Bu yüzden şehirlerini koruyacak surlara bile ihtiyaç duymuyorlardı. Bir Spartalı ergenlik çağına ulaştığında eline sadece bir mızrak verilerek vahşi doğaya bırakılırdı. Eğer hayatta kalıp geri dönebilirse orduya katılmaya layık olduğu kabul edilirdi. Tapınak şövalyeleri düşman hatlarını parçalamak konusunda uzmanlaşmışlardı. Ölümle savaşmak için eğitilmişlerdi. Çünkü zırhlarındaki tapınakçı haçı onlar için şehadet sembolüydü. Bu gruba katılan biri tüm maddi arzularını terk etmek zorundaydı. Kadınlarla fiziksel temas yasaktı ve ailesiyle olan tüm bağlarını sonsuza kadar koparmak zorundaydı.
Goodbye.
Samuraylar Japonya'nın belki de en büyük kılıç ustalarıydı. Kılıçları bir insanı ortadan ikiye bölebilecek kadar keskin ve güçlüydü. Savaşa korkusuzca atılabilmek için ölümleri üzerine meditasyon yaparlardı.
I am Japanese samurai.
Onlar için başarısızlık asla bir seçenek değildi. Eğer bir samuray görevinde başarısız olursa onurunu geri kazanabilmesinin tek yolu seppuku ya da harakiri adı verilen ritüel intiharı gerçekleştirmekti. Peki sence hangisi en korkutucu savaşçı grubuydu?